Şu borsada gerçekten ne olduğunu farkına varan var mı? Ben çok merak ediyorum. Varan varsa da yani pek sesini çıkartmıyor. Ağzını bile açmıyor. İlk başta ne yaptılar? Ee, bundan bir, iki, iki buçuk, üç sene evvel halka arzları çoğalttılar. Niye çoğalttılar bu halka arzları? Beş para etmeyen firmaları senelik dört yüz bin lira, beş yüz bin lira, hatta şimdi son bir tane halka arz var. Senelik beş yüz bin lira kârı var firmanın. dört yüz elli bin lira, hatta beş yüz bin lira bile değil. Firmayı halka arz ediyorlar. E, firma halka arz edince ne olacak? Senelik beş yüz bin lira kazanmış firma tek kalemde üç milyar vuracak. Tek kalemde. Ne yapacak bu üç milyarı? Hop içeriden çekilen para, yani bizden alınan para hop dışarı gidecek o. Dışarı giden paralar, bunun gibi halka arzlarla dışarı giden paraların ee, paylaşıldığı zaman o paralar ne oluyor biliyor musunuz? Ben öngörümü söylüyorum. Bu öngörü ama kesin bir şey bu. Benim kanaatim bu yönde. Yurt dışından mesela Mehmet Şimşek Beyefendi, Bakan Beyefendi şey açıkladı. yüz yirmi kaç para? yüz otuz milyar dolara yakın, yüz yirmi milyar dolara yakın bu dış borcu ertelemişler iki bin otuz beşe. Tamam, çok güzel. Hiç, aynı parayla mı ertelediniz ya, faizi faizi tabii ki faizli. Bu faiz kaç? Döviz bazında yüzde sekiz. Dünyanın faiz düşürdüğü bir dönemde bütün ülkeler faiz düşürüyor. Biz yüzde sekizle iki bin otuz beşe yüz yirmi küsür milyar doları öteliyoruz. Bu para yabancılardan mı geliyor sizce? Hayır. Belki bir taktik olarak, bir strateji olarak ama bakarsan bütün servet transferleri avaneler ve etrafında toplandı. Avaneler ve etrafına yüz para alınıyor, yüzde sekiz faizle para veriliyor. Bu servet transferi dediğimiz şey böyle bir şey. Yani hiç aklınızın ucuna gelmeyen, aklınızın köşesinden geçmeyen şeyler. En son bu rezerv alan yasasıyla bunu yaptım. Evet, gayri ciddi bir şekilde böyle üstüm ee, tişörtsüz, gece karanlıkta çekilmiş bir video olabilir. Ama detaylarda bulun, boğulmayın. Anlatılan şeyin temeline bakın. Ne anlatılıyor orada? Ve bugün anlatılan şey benim bir buçuk ay evvel, iki ay evvel yaptığım video bugün her yerde haber olarak çıkıyor. Rezerv alan yasası olarak. Adamın elli milyon dolar. Ben o adamın nasıl o yerleri kaybettiğini de biliyorum işin açıkçası. Yani şeklini biliyorum, hukuki şeklini biliyorum, nasıl kaybettiğini tahmin edebiliyorum.
Murat Kurum'a gidip söyledi ya işte babamdan kalan yerler işte elli milyon dolar arsaların üstüne dükkan yaptınız bir tanesini bile vermediniz diyor. Ben söyleyeyim nasıl kaybetti. O adamın, ulan müzik açma be. O adamın kullanmadığı bir hesabına e, kamulaştırılan arazilerin parası indi. Fakat o e, kamulaştırılan arazilerin belediye rayiç değerleri çok düşüktü. Tabii abi de şey yapmadı hiç. Ya bana arsalar kaldı, bunları rayiç değer tespiti yaptırayım. E, bunlar mesela on sene yirmi sene benim parasıyla on liraya alınmış. E, bugün e, şeyle ne derler enflasyon oranında sözde belediyelerde yüzde on yüzde yirmi artmış. Arazi beş yüz bin lira gözüküyor. Halbuki rayiç değer tespiti yapsa o arazinin değeri on milyon çıkacak. on milyon üzerinden vergi ödeyecek. Tabii bu cihete gitmiyor çünkü çok vergi ödenir abi olmaz der. E sen bunun vergisini gerçek değerinden ödemezsen devlet baba da gelir. Aa burada bir arazi var. Kaç para bakayım bakayım nereden ödemiş bu rayiç değerini? Aa, rayiç değerini abi iki yüz, iki yüzden ödemiş, üç yüz binden ödemiş. E tamam şey vergisi kaç para tutuyor bunu? İşte yüzde ondan beşten neyse. Tamam ödeyin parasını bunun. Kamulaştırın, askıya da çıkın, yedi gün itiraz hakkı var. yedi gün itiraz hakkı doldu. Tamam devletin malı oldu. Böyle çöktüler. Veraset intikali ödemen bir şey ifade etmiyor orada. Yani veraset intikal vergisini ödüyorsun ama mal sana geçtiği andan itibaren enflasyon değerinde rayiç değer tespiti yaptırman gerekiyor bu arsalara. Veya işte malına mülküne neyin varsa rayiç değer tespiti yapmazsan kamulaştırılma denilen şey senin devlete ödediğin vergi ve ana rayiç değer tespiti üzerinden e, hesabına geçer o para. Arsan yüz bin liraya almışındır on sene evvel. İşte bugün yüz elli bin lira gözüküyordur arsa. Belediyede ufak ufak artışlarla sana da yüz elli bin lira yatar. Yani o arazinin değeri on milyon liradır, on milyon lira yatmaz. Haberin olsun. Bak bu, bu tarz bir videoyu ikinci kere yapıyorum. Aralarda da söylüyorum. Bu arazisi evi olanlar var ya, özellikle akıllı evi olmayanlara söylüyorum bunu. Ve arazileri tarlaları, hani şey diyor bir, bir herif var. Bölgeyi söylemeyeceğim. Bir abim var orada. O alınır şimdi bana. İşte bu bölgeden arsa alın. Almayın lan sakın. Alıyorsanız da gerçek değerinden belediyede alın. Yani kaç paraya aldınız arsayı? beş milyona mı aldınız? beş milyon gösterin şeyde, e, vergi şeyde belediyede. Belediyede alım satım beş milyon lira ve onun üzerinden vergi ödeyin ki yarın bir gün kamulaştırılacağı zaman o para sizin hesabınıza yatsın. Yalnız buna, bu enflasyonist dönemde her sene rayiç değer tespiti yapmanız lazım mahkemelerce. Haberiniz ola.
Haberiniz ola, haberi benim malım mülküm yok. Bir bokum yok benim. Olan düşünsün, olanlar kaybetmesin. Ben kaybettim kazandım, kaybettim kazandım. Ben dibi de bilirim, yukarıyı da bilirim ama e, dibi bilmeyenler, şu anda yukarıda duranlar, aa bizde para çok işte mal mülk falan diye seviniyor olabilirler. Onların şerefine içiyorum. Yarın bir gün o da olmayacak. Bu da kola ha. Şey yapma. Yani içki içki değil. Sevmez. Adios, bu kısa videosun böyle. Hatırlatmaydı bu.